İş Dünyasından bölümünde bugün gıda sektörünü konuşacağız. Sezon Pirinç Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Erdoğan stüdyomuzda. Mehmet Bey hoş geldiniz. Şimdi gıda ile ilgili konuşmamız gereken çok şey var.
Bulduk, iyi yayın.
Çünkü artık Ramazan bitmek üzere. Ramazan nasıl geçti sektör açısından? Fiyatlar ne durumda? Burada Mayıs'ta başlayan düşüşün biraz Haziran'da da devam ettiğini gördük. Fiyatları da merak ediyoruz ama bugünün gündemi İran. Şimdi tarihi bir anlaşma imzalandı ve deniliyor ki bu siyasi anlaşma hayata geçtiği zaman bir şekilde ekonomik olarak Türkiye için de yeni fırsatlar ortaya çıkacak. Burada biz bugün sektör sektör konuşma fırsatımız oldu. Gıda sektörü açısından ne tür işbirlikleri yapılabilir İran'la?
Şimdi Batı ile İran'ın anlaşması sadece Türkiye değil, bölge açısından da son derece önemli. Türkiye açısından da çok önemli ve bir takım başka açılardan da izlemek gerekiyor bu anlaşmanın sonuçlarını. Türkiye açısından ekonomik olarak mutlaka faydalı olacaktır. Ancak stratejik olarak Türkiye'nin stratejik öneminin azalmasına yol açan bir gelişmeye de dönüşebilir bu. Amerika ile İran'ın yakınlaşması bölgedeki dengeleri Türkiye aleyhine stratejik olarak değiştirmeye müsait gibi görünüyor. Ancak ekonomik büyük faydası olacaktır. Özellikle Türkiye'nin son zamanlarda Orta Doğu'da ciddi şekilde sıkıştığını, bir politika geliştirmekte zorlandığını, bölge ülkelerinin önemli bir bölümüyle problemli olduğunu düşünürsek ve zaten işte Avrupa'da yeterince büyümenin sağlanamaması, Orta Doğu ülkeleriyle olan siyasi problemlerden dolayı Türkiye'nin ihracatında ciddi sıkıntılar vardı. En azından bölge açısından İran bu manada önemli olacaktır. Türkiye'nin ticaretinin artmasını sağlayacaktır. Malum İran'dan hem petrol ürünleri alıyoruz. Tarım anlamında İran da bir tarım ülkesi. Mesela hatırlarsanız bu patatesle ilgili Türkiye'de fiyat artışları gündeme geldiğinde İran'dan ithal edeceğiz diye konuşulmuştu. İran'da daha ucuzdu. Ancak buna rağmen sonuçta hem lojistik yakınlık nedeniyle hem benzer kültürler nedeniyle mutlaka gıda anlamında da ticaretimizin artmasını sağlayacaktır. Hem ithalat hem ihracat anlamında.
Hem ithalat hem ihracat.
Toplam dış ticaret anlamında, evet.
Evet.
Hı.
Bu tabii önemli bir pencere açacak Türkiye için hiç şüphesiz ama bu bir siyasi anlaşma ve hayata geçmesi için Amerikan Kongresi'nin onayı gerekiyor. Orada ayrı bir tartışma var, yorumlarını aldık. İzleyicilerimize de kısacık hatırlatmak gerekirse 2016'da Amerika'da seçimler var ve Senato Cumhuriyetçi, Obama Demokrat, onlar arasında bir çekişme olup kongre süreci uzar mı? O ayrı bir tartışma. Bunun yanında son dönemde bu müzakereleri yürütmek için Batı aslında İran'la daha çok yakınlaştı ve biz pek çok alanda Irak, Yemen gibi politikalarda çok taban tabana zıt politikalar yürütüyoruz İran'la. O anlamda biraz uzak kaldık. Mesela Almanya şu anda İran'la bizimle olduğumuzdan daha yakın. İşbirliği için çok da hazırlıklı değiliz gibi yorumlar da aldık. Bunları bir kenarda tutarak hemen bir yorum daha alalım. Dünya Gazetesi yazarı Ali Ekber Yıldırım telefonda. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Berfu Hanım, size de Mehmet Bey'e de iyi yayınlar diliyorum.
İyi yayınlar. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi bu İran'la anlaşma çok tarihi bir fırsat. Mehmet Bey de jeopolitik olarak belki aleyhimize olabilir. Yani Amerika İran'la yakınlaşacağı için ama ticari olarak mutlaka bize fayda sağlayacaktır yorumunu yaptı. Gıdada da işbirlikleri mümkün dedi. Tarım sektörü özelinde siz ne tür işbirlikleri öngörürsünüz? Neler söylemek istersiniz?
Evet, aslında Mehmet Bey'in de söylediği gibi İran bizim en yakın komşu ülkemiz. Aynı zamanda tarımsal üretim bakımından da hani belli ürünlerde bizimle yarışan, bizimle rekabet eden bir ülke. Ama şunu söyleyebiliriz, bu yılın başında biliyorsunuz İran'la Türkiye arasında bir tercihli ticaret anlaşması imzalanmıştı. Anlaşması imzalandı. Bu tabii önemli. Şimdi biz uzun bir süredir bu bölgede hep savaşı konuşurken böyle bir barışçıl anlaşmanın olması elbette ki en azından bölgeye bakışı bir anlamda değiştirecek ve burada en çok işbirliği yapacak ülkeler arasında Türkiye ile İran'ın olabileceğini düşünebiliriz. Bu biraz önce sözünü ettiğim tercihli ticaret anlaşmasına baktığımızda biz İran'a daha çok tarım ürünlerinde bazı indirimler, tarife indirimleri öngördük. Onlar ise bizden daha çok beyaz eşya, klima, elektrik, elektronik aletler bunları aldıkları için onlar da bu ürünlerde bazı indirimler yaptılar. Aslında İran tarımsal ekonomisine baktığımızda %80'ini kendi içeride kendisi karşılayan bir ülke ve en çok ithalat yaptığı ürünlere bakıldığında da işte kimyasal gübreler, tarım makineleri, pirinç, çay, et var, buğday, arpa, mısır gibi ürünler var. Bu ürünlerin bir bölümünde ne yazık ki biz de ithalatçıyız. Aslında bir fırsat olabilirdi belki ama biz de et ithal ediyoruz, hayvan ithal ediyoruz, arpa ithal ediyoruz, mısırın bir bölümünü ithal ediyoruz, pirincin az da olsa bir bölümünü ithal ediyoruz. Dolayısıyla hani İran'la belki yine Mehmet Bey'in dediği gibi lojistik anlamda çok yakın bir ülke olduğu için işbirlikleri olabilir ama mesela kuru üzümde, Antep fıstığı dediğimiz fıstıkta birçok üründe biz aslında dünyada İran'da rakip ülke olarak görünüyoruz.
Hı hı. Pek çok tarımsal üründe rakibiz diyorsunuz ve bir şekilde İran'ın ithalat yaptığı pek çok tarım ürününü biz de ithal ediyoruz.
Evet.
Yani o anlamda çok da evet işbirliği yapabileceğimiz alanlar var ama çok da büyük bir fırsattan söz etmiyoruz o zaman.
Evet, çok büyük bir fırsat değil ama en azından hani bu diğer dünya pazarlarında rakip olduğumuz ürünlerde işbirliği yapılabilir. Yani çünkü iki ülkede ihracat yapıyorsa belli konularda işbirliği yaparak bunu daha da geliştirebilir. O anlamda söylüyorum ama
Kuru üzüm ve Antep fıstığı mıdır orada hemen ilk akla gelen?
Tabii ki yani Türkiye'nin kuru üzümdeki en büyük rakibi İran üzümü. Hatta belli dönemlerde İran'dan alınan üzüm Türk üzümüymüş gibi satılır. Bu hep Türkiye'ye zarar verir veya fıstıkta işte üretimin az olduğu yıllarda fiyatların çok yükseldiği zaman hemen İran akla geliyor. Biliyorsunuz Türkiye'de daha karpuz çıkmadan İran'dan çıkan karpuz Türkiye'ye getiriliyor bir şekilde. Yani hep baktığımız zaman böyle birçok üründe iklim olarak da benzediğimiz için birbirimizle yarışır gibi. Bazı ürünlerde hatta bizim iç piyasayı bozucu etkileri olduğunu bile söyleyebiliriz. Ama yani tekrar söylüyorum, savaşın konuşulduğu, yoğun olarak iç savaşların konuşulduğu bir bölgede böyle bir anlaşma mutlaka dünyanın gözünü buraya çekecektir ve buraya daha çok yatırımcı geldiğinde Türkiye bu yatırımlarda işbirliği yaparak işbirliği olanaklarını, fırsatlarını değerlendirebilir diye düşünüyorum.
Ali Ekber Bey, sizi bulmuşken gıda fiyatlarında Mayıs'ta başlayan düşüşün Haziran'da devam ettiğini bir hatırlatarak önümüzdeki dönemde siz fiyatları nasıl öngörüyorsunuz? Bu konuda da bir yorum almış olalım.
Evet, aslında gıda fiyatlarına baktığımızda zaten üretimin yaygın olduğu bir sürece girdik. Dolayısıyla fiyatların gerileyeceği, bir miktar düşeceği zaten biliniyordu açıkçası. Bu her sene, her sezon yaşadığımız bir normal bir durum. Normal olmayan şu, biz fiyatlar yükseldiği zaman, yani konuyu hep fiyat üzerinden tartıştığımız için şimdi aslında şu an yaşanan normali bile bize çok şey geliyor. Hani haber değeri olan gıda fiyatları düşüyor. Buna seviniyoruz gerçekten de ama 2 ay sonra tekrar yükselmeye başladığında niye yükseliyor diye sormaya başlıyoruz. Bu nedenle sadece fiyat üzerinden tartışıp bunu şu dönemde ele alıyoruz ama genel olarak tarımsal sorunları bir bütün olarak ele alıp öncelikle gıda fiyatlarının yükselmesine veya düşmesine, yani bu istikrarsızlığı ortadan kaldıracak belli önlemlerin, belli çalışmaların yapılması gerekiyor. Yani bugün yine Ziraat Odaları Birliği açıkladı marketle şey fiyatı arasındaki farkı. Baktığınız zaman yine tarladaki fiyatla şey fiyatı, tüketicideki fiyat arasındaki marj, o fark neredeyse aynen korunuyor aslında. Çok büyük fark değil. Bu her dönem o fark korunuyor ama fiyatlar düştüğü için genel olarak orada da bir düşüş gözleniyor. Asıl önemli olan maliyetleri, üretim maliyetlerini düşürmek, işte bunun gibi birçok yapısal sorunları çözmemiz gerekiyor. Yoksa hani bu çok şey bir haber değil benim açımdan. Haziran'da, Temmuz'da, Ağustos'ta gıda fiyatları, yaş sebze meyve fiyatları mutlaka düşecek. Çünkü üretim çok olduğu için işte Çanakkale'den en son gelen haber, domatesi biz satamıyoruz, 30 kuruşa satamıyoruz diyor. Yani üretici bunu ben seneye ekmem diyor.
Asıl bu sorunu çözmemiz gerekiyor.
Ali Ekber Bey, lütfen hatta kalın. Çünkü bu konuyla ilgili Mehmet Erdoğan'ın da yorumunu merak ediyorum.
Tabii.
Sezon Pirinç Yönetim Kurulu Başkanı'na da bir soralım. Yani aslında Ali Ekber Bey'in dediği çok doğru. Biz hep gıdayı böyle fiyat artışları döneminde gündeme getiriyoruz. Ama aslında tarımsal üretimde ciddi bir planlama lazım. Ama şu anda o planlamayı görüyor musunuz? Yani bir gıda komitesi kuruldu ama çalışmaya başladı mı başlamadı mı, somut bir sonuç var mı? Onu bile bilmiyoruz şu anda.
Önce şu İran'la şeye bir ekleme yapmama izin verirseniz, İran'ın ithal ettiği ürünlerin bir kısmı da Türkiye'de ithalatçı.
Tabii buyurun.
Ancak buna rağmen Türkiye ithalatçı olduğu ürünlerde de ihracat yapabilecek potansiyele sahip. Bunun nedeni Türkiye'nin işleme kapasitesi yüksek. Bir örnek vermek gerekirse Suriye, Irak gibi Orta Doğu ülkeleriyle Türkiye siyasi problem almadan önce ciddi miktarda bu ülkelere pirinç ihraç ediyordu Türkiye. Kendisi ithalatçı olmasına rağmen. Bunu nasıl yapıyorduk? Türkiye'nin işleme kapasitesi yeterli, finans imkanlarına erişmesi daha kolay ve uluslararası piyasalardan ticaret yapması daha kolay olduğu için ithal ettiğimiz ürünleri daha ihraç edebiliyorduk. Bu manada İran'la da her şeye rağmen Ali Ekber Bey'in söylediği doğru aslında, benzer ürünleri ithal ettiğimiz için çok stratejik bir işbirliği yapmak imkanı yok gibi, ancak Türkiye'nin işleme kapasitesinden dolayı ithalatçı olduğu ürünleri bile ihraç edebiliyoruz. Önce bu tespitle başlayalım.
Bu önemli bir nokta.
Yani mutlak surette İran'la ilişki fayda sağlayacaktır. Tabii sizin söylediğiniz stratejik anlamda <clears throat> Türkiye'ye problem getirecektir lafı da sizin demin yaptığınız tespitle bağlantılı. Aslında birçok Orta Doğu ülkesinde Türkiye ile İran'da karşılıklı üstü örtülü bir karşılıklı pozisyon almış durumdalar Suriye'de, Irak'ta. Bu manada da Türkiye'nin elini zayıflatacak bir gelişme olarak görüyorum. Gıdaya gelince, gıdada fiyatların düşmesi konjonktürel ya da mevsimsel nedenlerle olduysa bunun çok bir şeyi yok, faydası yok. Katılıyorum Ali Ekber Bey'e. Zaten bu sene gıda fiyatlarının tarımsal üretimin Türkiye'de artacağı belliydi. 2014 yılının Ekim, Eylül, Ekim, Kasım aylarından başlayarak ciddi yağış aldı Türkiye. İklim koşulları çok iyi. Nitekim hububatta ciddi patlamalar yaşadı. İşte buğdayda 22 milyon tonun üstünde bir üretim bekleniyor. Bu geçen seneye göre %10'dan daha fazla bir üretim artışını ifade ediyor. Arpada, mısırda, hububatların hemen tümünde ciddi bir üretim artışı var. Dolayısıyla bu nedenlerden dolayı fiyatların daha makul seyredeceği belliydi. Ancak bu bundan sonra hep böyle gideceği anlamını taşımıyor. Çünkü bu tamamen iklim koşullarına bağlı konjonktürel bir gelişme. Oysa global ısınma nedeniyle iklimler her sene aynı ülkede çok farklı şekilde cereyan edebiliyor. Bu bakımdan bu dönem için bir fiyatlarda makulleşme yaşandı. Bir de şu tespite bulunayım bunu konuyu kapatmadan. Hububat üretiminde ciddi bir artış yaşandı ama bakliyatta ciddi bir artış yok Türkiye'de. Dolayısıyla bakliyatta Türkiye'de ithal ihtiyacı devam ediyor. Bu nedenle evet, aslında tarımda topyekun bir iyileşme sağlamak için daha kapsamlı, daha stratejik bir planlama yapmak lazım. Türkiye'nin ihtiyaçlarını, tüketim profilini, tüketim kültürünü içeren ciddi bir, daha kapsamlı bir planlama yapması lazım ve girdi maliyetlerini ucuzlatacak önlemler alması lazım. Yani malum bir yandan tarımsal üretimin artması nedeniyle fiyatlar yumuşamaya doğru geçecek diyoruz. Ama öte yandan örneğin döviz fiyatının artması tarımsal girdi maliyetlerini artıran bir faktör. Örneğin mesela tarımda kullandığımız girdiler elektrik, mazot, tohum, gübre, bunların hemen önemli bir bölümü ithal. Dolayısıyla dövizdeki harekette de maliyetler artıyor. Yani tarımda ciddi bir planlamayla maliyetleri azaltıcı ve Türkiye'nin ihtiyaçlarına yönelik kapsamlı bir proje, kapsamlı bir strateji geliştirmeden konjonktürel iyileşmelerin çok faydası olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Dünya Gazetesi yazarı Ali Ekber Yıldırım'a bir kez daha dönelim. Ali Ekber Bey, şimdi tarladan sofraya fiyatlar inanılmaz artıyor. Nerede nasıl artıyor? Ve tarımsal üretimde planlama noktasında bizim hatamız nerede? Az önce Mehmet Bey'in de söylediği gibi girdi maliyetleri mi yüksek, tarımsal kuraklık mı var, meteorolojik kuraklık mı var? Bütün bunların ciddi bir şekilde ele alınması gerekiyor. Ele alınsın diye bir gıda komitesi kuruldu ama çalışmaya başladı mı başlamadı mı oradan yansıyan bir net bir şey de yok aslında, somut bir sonuç da yok. Nedir sizin yorumlarınız? Burada planlama konusunda işe nereden başlamamız gerekiyor?
Evet, aslında bu gıda komitesi de zaten kuruluş nedenlerinden birisi şu: gıda fiyatları niye yükseliyor? Bunu araştırsın, buna baksın.
Evet.
O yüzden yani yine işe hep sonuçtan başlayarak, nedenden değil de sonucuna bakarak kurulmuş bir komite. Dolayısıyla da çok iyi çalıştığını söylemek çok zor. Fiyatlarla ilgili konuya gelince, yani bizim aslında tarıma biraz ekolojik mantıkla mı bakacağız yoksa ekonomik mantıkla mı bakacağız? Biraz da bunu tartışmamız gerekiyor artık. Türkiye'de giderek tarımdaki yapısal değişiklik öyle bir noktaya geldi ki eskiden biz kır dediğimiz zaman, işte köy dediğimiz zaman orada herkes tarım yapar diye bilirdik ve böyle tanımlanıyordu. Bugün artık bunun tanımı da değişti. Yani kırda yaşayan herkes tarım yapmıyor. Kentte yaşayanlar giderek daha fazla tarımsal üretimin içerisine girmeye başladılar. Burada lojistik olarak baktığımızda, yani Türkiye'deki bütün yaş sebze meyveyi biz Mersin'de, Antalya'da üretip İstanbul'a taşıyacağız derken burada ciddi bir taşıma maliyeti biniyor. Dolayısıyla biraz böyle ekonomik mantığı evet koruyalım ama ekolojik mantığı, yani her Büyük kentlerin etrafındaki artık pek kalmadı ama oralarda da tarımsal üretimi daha çok destekleyip bu tarımsal ürünlerin ihtiyacını oradan karşılayabilirsek, bunu planlayabilirsek belki o zaman çok daha uygun fiyatlarla sağlanabilir. Ama daha da önemlisi hiçbir denetim ve şey yok bu konuda. Yani kim kaça alıyor, kaça satıyor, serbest ekonomi diyoruz buna, serbest piyasa ekonomisi diyoruz. İsteyen istediğini alıp satabiliyor. Ve buna tabii ki bir müdahale anlamında değil ama piyasayı düzenleyici, müdahale edici bir durumumuz da yok. İşte patates biraz önce Mehmet Bey söyledi. İşin hep kolayına kaçıyoruz. Hemen İran'dan ithal ederiz. İthal ederiz deyince fiyat bir miktar düşüyor. Yani böyle bir ithalatı bir sopa olarak kullanıyoruz. Bu doğru değil. Tam tersine Türkiye'nin yeniden kent ve kır tanımlamasının yapılması, tarımsal üretimle ilgili potansiyelin yeniden ele alınıp buna göre ekolojik mantığı da dikkate alarak bir üretim planlaması, üretim deseninin oluşturulması gerekiyor. Eğer ithalat yapılacaksa bunu da mutlaka planlayarak, bilinçli olarak yapmak, fiyatları çok alt üst edecek şekilde değil, daha mantıklı bir şekilde yapılırsa o zaman hem üretici ürettiğinin karşılığını alacak, hem tüketici de verdiği yüksek fiyat yerine daha uygun, daha makul bir fiyatla alabilir.
Evet.
Bir örnekle tamamlayayım çok kısaca. Mesela çiğ süt fiyatı tam bir yıldır aynı. Yem fiyatı artıyor. Bütün girdiler artıyor ama çiğ süt fiyatının litresi referans fiyatı olarak şu an 1 lira 15 kuruş ve bir yıldır artmadı. Şimdi bu üretici eğer inek beslemeyi, süt üretimini bırakırsa yine hayvan varlığımız azalacak, yine ithalat, yine bu 2008'de yaşadığımız krizi biz tekrar yaşamış olacağız ve o zaman tekrar herkes ayağa kalkacak. İşte et çok pahalı, şey çok pahalı. Oysa neden belli? Yani çiğ süt fiyatının bir yıldır aynı kalmasının bir mantığı, bir şeyi yok. Girdileri artıyor çünkü. Yani girdileri ucuzlatabilseniz tamam aynı kalsın. Ama aynı kalmıyor. Dolayısıyla yeni bir bakış açısına ihtiyaç var temel olarak.
Ali Ekber Yıldırım, çok teşekkürler. Dünya Gazetesi yazarının yorumlarını aldık. Tarımsal üretimde planlama noktasında ciddi sıkıntılarımız var. Ve fiyat arttığı zaman hep ithalat sopası Ali Ekber Yıldırım'ın deyişiyle devreye giriyor ama ithalatla bu işi terbiye etmek de çok mümkün olmuyor.
Zaten demin zaten söylemiştiniz.
Geçici etkisi oluyor.
Gıda Komitesi aslında sanıyorum bir toplantı yaptı onlar Mayıs ayında. Toplantının sonuçları açıklandı. Ancak bildiğimizin dışında bir açıklama yok. Açıklamada gene aynı şekilde
Çok somut bir şey yok herhalde.
fiyatları bir an önce makul hale getirmek için gene ithalata devam.
İhtiyaç olan ürünlerde. İkincisi işte stokçuluğu önlemek gibi bir takım hukuki yöntemler. Yani bildiğimizin dışında yeni bir açıklama açıkçası yok. Tarıma bakışımızı aslında değiştirmek gerekiyor Berfu Hanım. Yani tarımı biz ne zaman fiyat gündeme geldi hep beraber tarımı konuşmaya başlıyoruz. Ne zaman fiyatlar makul hale geldi tarımı unutuyoruz. Sadece bizim unutma hakkımız var ama tabii yetkililerin, otoritelerin unutmaması gerekiyor. Bence yapılması gereken tarımı fiyatların dışında, günlük hareketlerin, konjonktürel değişimlerin dışında planlamak. Tarım son derece önemli. İşte dünyada nüfusun arttığı, tarımsal arazilerin bu kadar azaldığı ve gelecekte mutlaka bir gıda krizi yaşanabileceği endişesinin olduğu bir ortamda gündelik değişimlerden, konjonktürel değişimlerden farklı bir şekilde ileriye yönelik tarımı planlamak gerekiyor. Bakış açısı böyle olursa çok daha doğru olur. Öbür türlü işte sizin söylediğiniz gibi ya da Ali Ekber Bey'in söylediği gibi bugün fiyatlar arttı, hadi ithalat yapalım. Bu bir çözüm değil, çözüm olmadığını gördük.
Evet.
Nitekim böyle davrana davrana bakın Türkiye 2000'li yıllarda 2 milyon tondan fazla toplam bakliyat üretirdi. Bugün 15 sene geçti. Nüfus 2000'e göre belki %25 arttı. Türkiye 1 milyon ton bakliyat üretiyor.
2 milyon tondan 1 milyon tona düştü.
Neredeyse 1 milyon tonlara düştük.
Evet.
Dolayısıyla hep ithalat yapa yapa buraya geldik. İthalat yapmak tam tersine tarımı bitiren bir noktaya getirdi Türkiye.
Şu haliyle kuru gıda fiyatları artmaya devam mı edecek?
Bu sene için ciddi bir artış olacağını öngörmüyoruz. Söylediğim nedenden bu sene iyi bir üretim yılı yaşanıyor ama bu konjonktürel ve geçici bir gelişme. Seneye iklim koşullarında bir değişiklik olursa ya da işte böyle girdi maliyetlerini artıran faktörler devreye girerse seneye bunun tam tersi bir tablo görme ihtimalimiz var.
Ne olacağı belli değil.
Bunu önlemenin tek yolu mutlak surette üretimi artacak önlemler almak ama kalıcı bir şekilde. Sadece hava koşullarına bağlı iklim nedeniyle oluşan iyileşmelerin dışında stratejik bir planlamayla belki bölgeleri seçerek, ürün desenini ayırarak kapsamlı bir planla belki girdi maliyetlerini azaltacak önlemler alarak bunun içerisinde teknolojik desteği, yani topyekün bir tarım politikası yeniden oluşturup uzun dönemli halde uygulamak gerekiyor.
Ele almak gerekiyor.
Evet.
Sona doğru yaklaştığımızı arkadaşlarım hatırlatıyor ama Ramazan'da bakliyat talebi çok arttı mı bu yıl? Onu da bir sormak isterim.
Çok ciddi bir artış görmüyoruz. Eski Ramazanlardaki hareketi görmüyoruz biz.
Pirinç pilavından vaz mı geçtik?
Aslında vazgeçmedik de biraz şöyle gibi, biraz eskiden